Yüksek çıkacak. Başka çare yok yani, sonuç bu yani.
Enflasyon oranları da açıklandı.
Enflasyon oranları da açıklandı. Yine de evvelce kararlaştırıldığı gibi çıktı yani. Yine de TUİK biraz insaflı, gerçeklere tam yakın değil ama minimum düşünmüyorum.
Şeffaf olduğunu düşünmüyorsunuz.
Minimumda değil de işte fazla tepki çekmemek için böyle bir rakam çıktı yani. Böyle bir rakam çıktı. Bak ben bunu kooperatif dediği yerden aldım şunları.
Evet.
Gidin diğer bir marketten hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Çoğunun üstünde etiketi bile yapmamışlar. Yani.
Ne kadar aldınız peki?
Ya işte ne şu ne kadar gelir? Bunu başka şeyden aldım. Orada bulamadım çünkü bu kalitede. Buna işte 18 lira para verdim. Yani mandalina 15 lira. İşte portakal 6 lira mı 7 lira mı ne? O da sıkma portakal. İşte mecburen aldık bu kadar. Dönüyoruz. <laughs> Dönüyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Yeni yılla birlikte gelen zamlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Normalde bütün dünyada olan zamlardan şeyden Covid'den dolayı bütün dünyada her şey değişti, şey yaptı. Üretim azaldı, şey yaptı. Bunun için ister istemez piyasaya yansıdı. Türkiye'de de maalesef biz de bu şey zamlardan kısmetimize düşeni aldık ama yani devlet de sağ olsun yine karşılığını bize verecek, verdi de vereceğine de kanaatimiz var. Onun için bir şikayetimiz yok. Yani şikayet yapacak.
Peki karşılığını nasıl verdiğini düşünüyorsunuz?
Mesela asgari ücrete %50 küsür oranda zam yaptı.
Asgari ücret zamlandı ama şu an her şey zamlandı. O yüzden bir eşitlik durumu mu söz konusu yoksa geçinebilecek derecede yükseldi mi asgari ücret?
Yani şu anda karşılayacak durumda ama ilerideki günlerde ne getirir ne götürür onu kestiremeyiz tabii vatandaş olarak ama yani ben verildiğine kanaatkarım. Çünkü devlet her türlü imkanı sağladı. Bu pandemi bizi çok perişan etti. Yani şey yaptı, bir de bu doların, dövizin artması ister istemez piyasayı alt üst etti. Bir de biz çok Menfaatine düşkün kimseleriz. Birbirimizi artık düşünmez olduk. Çünkü bir bakıyorsunuz ki marketlerde mesela dövize az bir zam gelse nereden baksan üzerine katlayarak zam etiketleri değiştiriyorlar. Bu da hepimizi derinden üzüyor yani şey yapıyor. Aslında biz toplum olarak bunu hak etmiyoruz. Biz asıl bir milletiz. Bu bize yakışmayan bir şey. Yani aslımızı bozan bir durum. Bir de Müslüman toplumuz. Bundan ya oysa biz daha ecdadımızdan gelerekten en düşkünlerimize yardım etmeyi seven kimseleriz. Akraba bağları çok kuvvetli olduğundan da başka devletlerde de mesela bu gibi durumlarda çok büyük yağmalar oluyor, bilmem ne yapıyor. Ama çok şükür Türkiye'mizde bu birbirimize işte geleneklerimizden gelen, Müslümanlığımızın vermiş olduğu dinimizin gereği birbirimize yardım olduğumuzdan bu tür durumlar çok şükür olmuyor. İnşallah bundan sonra da olmaz. Olmayacağından da eminiz, ümit varız. Çünkü biz Müslümanlar olarak her zaman ümitkar olmamız gerekiyor. Onun için ümidimizi koruyoruz. Daha iyi günler geleceğine ben kaniyim vatandaş olarak, o görüşteyim. Yani inşallah hakkımızda hayırlı olur.
Yeni yılla birlikte yeni gelen zamlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Korkunç buluyorum çünkü insanlar zaten geçim zorluğu yaşıyordu ve bu artık 3 katına katlandı. Özellikle elektrik zammı %130 olması korkunç. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Umarım yeni yıl bize tüm güzelliklerini yaşatır diyeceğim ama bunun mümkünatı yok gibi gözüküyor.
Evet, daha ilk günden o kadar da güzel bir başlangıç olmadı.
Evet, yeni yıla girerken evet kesinlikle olmadı. Doğalgaz öyle keza. Hepsi birbirinin ardında zincir silsilesinde gidiyor.
Evet, benzine de aynı şekilde.
Evet.
Peki enflasyon oranları da açıklandı biliyorsunuz aylık ve yıllık bazda.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar sizce şeffaf mı?
Hayır değil. Kesinlikle değil.
Biraz makyajlanmış haliyle yani.
Evet. Tabii ülkenin durumu zaten iyi değil ekonomik olarak. Ne kadar güçlü göstermeye çalışsak da öyle olduğunu düşünmüyorum. O yüzden zaten üst tabakadaki insanlara bir şey olmuyor ama alt ve orta sınıf yine bu konuda en çok zararı gören kesim oldu. Biz de bunlardan biriyiz. O yüzden de ekonomiyle ilgili söyleyebileceğim tek şey insanların artık biraz gözünü açıp gerçekleri görebilmesi.
Peki enflasyon oranları da açıklandı biliyorsunuz aylık ve yıllık bazda. Bunlar sizce doğru oranlar mı?
Hayır, doğru olduğunu inanmıyorum çünkü söylenilenle gerçekte, realde olan şeyler birbiriyle orantısız olduğu için buna inanmam mümkün değil. Bence birçok kişi de buna inanmıyor. Çünkü aldığımız zamlarla ödediğimiz fiyatlar asla aynı değil. 5,5 liraya süt alırken şu an 13,5 liraya süt alıyoruz. Bu da enflasyonun aslında orantılı olmadığının gayet açık göstergesi.
Ama belli bir kesim diyor ki şimdi asgari ücretin zamlanması çok iyi oldu. Sizce böyle mi?
Peki asgari ücret zamlandıktan sonra alınan benzin ya da ürün ya da market alışverişi bundan 2 ay önceki fiyatı alabiliyorlarsa evet doğru söylüyorlardı ama şu an aynı fiyatı alamıyorlar. Yani simit 3,5 lira oldu. Bundan 2 ay 3 ay önce 1,5 liraydı.
Gerekirse simit yenir mi?
Hayır, asla. <laughs> Bunu normalleştirip kabullenemem.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sizce bu yeni yılla birlikte yeni gelen zamlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yeni gelen zamlar gerçekten bütün halkı zorluyor. Özellikle asgari maaşla çalışan vatandaşlar hakkında. Gerçekten çok zorlu oluyor. Bence bu zamların bir an önce düşmesi lazım ve uygun bir şekilde halka sunulması lazım. Böyle düşünüyorum.
Nasıl düşer peki? Bu nasıl mümkün olur?
Nasıl düşer? İlk önce halkın bilinçlenmesi lazım. Ekonomik anlamda. Bence bu şekilde düşebileceğine inanıyorum ben.
Hı hı. Nasıl bir bilinçten söz ediyoruz peki? Yani üretimin artması mı?
Nasıl bilinçlen? Evet, üretimin artması olabilir bunlar. Bunun gibi. Üretimin artması. Evet.
Öğrencisiniz.
Öğrenciyim.
Peki, enflasyon oranları da açıklandı.
Evet.
Takip edebildiniz mi?
Çok çok takip edemedim ben.
Peki, enflasyon oranı şöyle açıklanıyor. Bu aralık ayına ait %18 gibi bir oran. Yani şeffaf mı, doğru mu yoksa bize gösterilen farklı mı?
Bence bu enflasyon oranlarında farklı diye düşünüyorum ben. Yani ülkemizde çok böyle şeyler gösterilmiyor tam anlamıyla doğru bir şekilde. Yani ben bunun farklı olduğunu düşünüyorum.
Yeni yılla birlikte yeni gelen zamlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Valla yeni gelen zamlar alım gücümüzü çok fazla düşürdü yani açıkçası. Elektriğe gelen zam özellikle yani. Ben öğretmenim. Bugün de okulda arkadaşlarla konusu oldu yani artık hani birçok şeyden tasarruf etmemize rağmen geçim sıkıntısı yaşıyoruz yani. Hani zam oranı da şu an belli olmuş. Hani biraz daha fazla zam olsaydı çok daha iyi olurdu. Şu an bu civarda kiralar 3000-4000, hani bizim aldığımız maaş 5000 ve yetmiyor kesinlikle. İşte ek işle böyle artık hani o şekilde anca geçinebiliyoruz. Yeni gelen zamlar gerçekten bizi çok zorluyor yani. Hani alım gücümüzü çok düşürdü. Bir taksinin indi bindi fiyatı 20 lira oldu. Bugün daha minibüse bindim, 4,5 lira bir minibüs. <laughs> Öyle. Sıkıntı yani hani zamlar sadece fiyatlara değil maaşlara da gelmesi lazım ki biraz da halkın refahı yükselsin yani. Hani maalesef dolar düşmesine rağmen bu zamlar bizim alım gücümüzü çok düşürdü ve gerçekten bizi ciddi derecede sıkıntıya sokuyor. Sürekli tasarruf yapmak zorunda kalıyoruz ki geçinebilelim. Yani ben şu an öğretmenim, ek iş bakıyorum mesela geçinebilmek için. Yani hani çok sıkıntıya sokuyor bizi açıkçası.
Peki enflasyon oranları da açıklandı biliyorsunuz.
Evet, enflasyon oranları açıklandı. Ama enflasyon oranı Konusunda biraz emin olamıyoruz. Yani acaba doğru mu?
Şeffaf mı, değil mi?
Aynen, doğru mu bilemiyoruz onu. Yani umarım doğrudur ama yani hani fiyatlar sanki onu göstermiyor gibi. Hani fiyatlar biraz daha fazla gibi. Yani %27'den biraz fazla gibi ama sonuçta verilere de güvenmek durumundayız. Hani.
Peki sizin bir çözüm öneriniz var mı?
Benim çözüm önerim var mı? Güzel bir soru. Valla yani eğer beyin göçünü engellemek istiyorsak ki birçok kişi yurt dışına gitti. Hani gerçekten önemli, değerli insanlar Türkiye'ye faydalı olabilecek. Çözüm önerisi olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Belki yani biraz bazı insanlar taşın altına elini koymalı. Hani biraz belki daha üst düzey olan insanlar biraz kendi paylarından daha alt tabakaya yani yardım edebilirlerse ya da hani o pastanın büyük payını alanlar küçük payını alanlara biraz daha yardım ederlerse bir çözüm olabilir diye düşünüyorum. Ya da ya kesinlikle memur maaşları, öğretmen maaşları artmalı. Çünkü yani şöyle bir şey de var mesela, hani doktoru, öğretmeni, mühendisi her şeye yetiştiren öğretmen ve öğretmen ayın sonunu nasıl getireceğini düşünürse eğer öğrenciye ne kadar faydalı olabilir, bunu da tartışmak lazım. Ondan dolayı yani bunun çözüm önerisi ne olabilir? Yani asgari ücret oranında zam yapılabilir mesela memurlara, öğretmenlere. Şu an hani çalışanla çalışmayanın, hani lise mezunuyla üniversite mezununun bir farkı kalmadı. Ben çocuklara mesela okuyun diyeceğim ama diyemiyorum. Yani hani bir çocuk bana derse orada hani hocam lise mezunu, üniversite mezunu aynı parayı alıyor. Ben niye okuyayım ki o zaman? Liseden sonra çalışırım. Haklı, bir şey diyemem. Yani hani bunun önüne geçebilmemiz için açıkçası bence hani biraz daha farklı çözüm önerileri üzerinde durmamız gerekiyor. Yani birçok şey olabilir aslında ama düşünmek lazım bu konu üzerinde. Kafa yormak lazım ve şeffaf olmak lazım diye düşünüyorum. Çok şeffaf olunduğunu düşünmüyorum açıkçası ama her şeyin hayırlısı diyelim. Yani yine de yeni bir yıl, yeni umutlar diyelim. Umarım bu sene her şey ülkemiz için iyi olur.